Yakışıklı Güvenlik ismiyle adından söz ettirmiş, çıkardığı şarkılarla, verdiği konserlerle ününe ün katmaya çalışmıştı. Şöhret olmanın yolunu bu kez başka türlü denedi ama işler hesapladığı gibi gitmedi.
Harika görünüyor. Bu bir güvenlik aracı. Aynı zamanda devriye aracı olarak kullanacağım. Ben de şimdi şöyle şu anki haliyle bir binip gideceğim. Siz de o anlara tanıklık edeceksiniz.
Çakar takıp devriye attığı otomobilini bu sözlerle tanıtmıştı. Yakışıklı güvenlik olarak bilinen fenomen Mehmet Sürmeli çok geçmeden gerçek polislere yakalandı. Şöhret sevdası da rekor bir cezayla taçlandı.
Arabanın yapım süreci, yapılan işlemler falan hepsi YouTube kanalımda yayında olacak. Orada görebilirsiniz.
Sosyal medyada yakışıklı güvenlik adıyla ünlenen Muhammed Sürmeli, güvenlik işinde çalışırken çektiği TikTok videolarıyla ünlenmişti. Ünü kısa sürede milyonlara ulaşan Sürmeli işinden ayrılıp şöhret dünyasına adım attı. Şarkılar çıkardı, klipler çekti. Sosyal platformlarda içerik üretmeye başlayan fenomen bu defada otomobiline ışık donanımı döşetip çakar taktırdı.
Harika görünüyor. Bu bir güvenlik aracı. Aynı zamanda devriye aracı olarak kullanacağım.
Aracını bu hale nasıl getirdiğinden bahseden Sürmeli, sokakta devriye atacağını da kendi ağzıyla itiraf etti.
Harika görünüyor. Bu bir güvenlik aracı. Aynı zamanda devriye aracı olarak kullanacağım. Ben de şimdi şöyle şu anki haliyle bir binip gideceğim. Siz de o anlara tanıklık edeceksiniz.
Bu sözlerin ardından sokaklarda dolaşmaya başlamıştı ki macerası uzun sürmedi. Esenyurt'ta polis ekiplerine yakalandı. Sürmeli aracında mevzuata aykırı ışık donanımı bulundurdu ve usulsüz çakar kullandığı gerekçesiyle 142.255 lira trafik cezası kesildi. Sürmeli'nin ehliyetine de bir ay süreyle el konulurken aracı da 30 gün boyunca trafikten men edildi.